Evet, başladık sanırım. Merhaba Youtube. Umarım iyisinizdir. Sabah saat 10, Güneştepe'de. Yeni bir videoyla birlikteyiz. Hoş geldiniz. Arkadaşlar, konumuz dövme acıtıyor mu? Çok sık karşılaştığımız bir konu dövmeciler olarak. Fazlasıyla karşımıza çıkıyor. Müşterilerden bunu çok sıkça duyuyoruz. Sorunun cevabı aslında acıtıyor. Evet. Fakat şöyle bir şey, bu yapan kişiye, yapan kişinin el hassasiyeti, yaptıran kişinin acı eşiği ve bununla birlikte belki saymadım şu an, unuttuğum birkaç daha seçenek var. Anlayacağınız bunlar böyle bölünmüş, anlıyor musunuz? Farklı farklı şeyleri var bunların. Bölgelere göre de değişiyor. Yaptırdığınız bölgeye göre. Örnek verecek olursak eğer, kameradan göründüğü kadarıyla arkadaşlar, vücutta en çok ağrıyan yerler kemiğe daha yakın olan yerlerdir. Daha ince derilerdir. Örnek verecek olursak göğsümüzün arkadaşlar tam orta noktası. Bu kısım elinizle ellediğiniz zaman da anlarsınız zaten. Deri çok incedir ve kemiğe çok yakındır. Bu yüzden acır. Onun dışında göğüse yaptırdığınız zaman göğsünüzde ağrır. Çünkü göğüsteki kaslarımızın lifleri incedir arkadaşlar. Şimdi bunu bilmek için illa dövmeci olmaya da gerek yok. Sporla da ilgilendiğiniz zaman veya bilginiz varsa, anatomi okuyorsanız veya fizik bilirsiniz. Göğüs lifleri ince olduğu için ağrıtır. Onun dışında örnek verecek olursak bileğimizin arkadaşlar şöyle göstereyim. Şu gördüğünüz kısımlar acır. Tabii biz dövmede dövme yaptırırken ince zarif şeyler yaptıracaksa eğer kişi şu kısımları yaptırmasını önermiyoruz. Çünkü burası eklem bölgesi olduğu için büktüğünüz zaman şurada belli başlı, şöyle göstereyim, kırışıklıklar oluşuyor. Gördünüz mü? Şu kırışıklıkların geldiği yere biz dövmeyi değil de daha şuralara öneriyoruz ki iyileşme döneminde dövme atmasın, silinmesin. Çünkü kırışık deride, böyle ölü derilerde, örneğin dirseğimizin şu kısmı ölü deridir arkadaşlar. Şöyle yaptığınızda gördüğünüz gibi şurası kırışık bölgedir, ölü bölgedir. Buralarda dövme atar arkadaşlar, çok fazla tutmaz.
Bununla ilgili de ayrı bir video yaparız. Dövme nerelerde tutar, nerelerde tutmaz. Yani demem o ki arkadaşlar, daha böyle ince derili, hassas yerlerde acır. Acımayan yerler var mı? Tabii ki örnek verecek olursak arkadaşlar, baldırımızın, ayak baldırımızın üst kısmı, yan kısmı, göbek kısmımız fazlasıyla acıtmaz. Çünkü oralar daha böyle etli, yağlı bölgeler oldukları için daha böyle az acıtırlar. Onun dışında acıtan yerlerden birisi olarak da kesinlikle kaburga bölgesini sayabiliriz. Kaburga bölgesi de ince ve kemikli deri olduğu için acıtır. Tabii kendinizi dövme yaptırırken modlamayın. İşte acıtıyormuş dövme değil. Biraz da size bağlı. Hani acı işiniz eğer ki yüksekse acıtmaz. Kimisi mesela dövme yaparken uyur arkadaşlar. Ben uyuyanı biliyorum yani. Mesela kimisi, ben şuna bile rastladım biliyor musunuz? Beyin cerrahı arkadaşlar. Kadın beyin cerrahı, yani beynini ameliyat ediyor kadın yani. Beyin ameliyatına giriyor. Kanlar ortalıkta. Ama dövme yaptırırken kadın kendi kanını gördüğünde rahatsız oluyormuş ve kadın bayıldı. Beyin cerrahından bahsediyoruz. Yani bunun şeyle de alakası yok. Doktorlar veya işte ameliyata giren kişiler bayılmaz. Onların şeyi değil. Kişiyle alakalı. Tamamıyla beyinde bitiyor yani biraz da. Anlayacağınız sizde bitiyor olay. Tabii ki burada sanatçının da etkisi çok büyük. Eğer amatör nasıl yapılacağını, deriye hangi katmanda girileceğini vesaire bilmiyorsa karşıdaki kişinin canını gerçekten acıtabilir. Bunlar önemli faktörler arkadaşlar. Ama temelinde yani çok büyük bir acısı yok. Bir de en çok şu soruyla karşılaşıyoruz. Neye benziyor acısı? Şimdi bunu çok farklı. Ben bilerek soruyorum böyle ara sıra müşterilere neye benziyor, neye benziyor ki böyle bir hani bir obje olarak onu en azından müşterilere ha bak şuna benziyormuş diyebilelim diye. Ha, kimisi kan aldırmaya diyor. Çoğunluk kısmı kan aldırmak diyor. Kimisi uçlu kalemle üstünü böyle karalıyormuşsun gibi diyor. Çoğunluklardan bahsediyorum bu arada. Yani kimisi böyle sinek ısırığı gibi diyor. Kimisi diyor ki böyle bir sinek yok. Yani farklı farklı arkadaşlar. Herkesin şeyi farklı yani anlayacağınız. Bunu ancak yaptırdığınız zaman siz yorumlayabilirsiniz. Eğer bu videoyu izledikten sonra dövme yaptırırsanız alta yorum olarak neye benzediğini veya yaptırdıysanız neye benzediğini belirtin ki yaptıracak kişilere biraz şey olsun en azından.
Ön bilgi olsun arkadaşlar. Saçımız da daha uzamadı, kestik. Yavaş yavaş uzuyor. Önceki videoları izleyen arkadaşlar olursa. Evet arkadaşlar, bu konu da bu şekilde, daha fazla uzatmayalım. Ne dedik? Anlattık güzelce. Özete gelelim arkadaşlar. Özet olarak siz en başında tabii ki yaptıracağınız sanatçıyı araştırın. Eğer çok acı çekmek istemiyorsanız sanatçı başarılı mı değil mi? Bu bir gerçek yani, sonuçta başarılı bir sanatçı elinden geldiğince nasıl böyle deride çalışması gerektiğini, hangi katmanda çalışması gerektiğini bileceği için canınızı daha az yakacaktır. Tabii ki bu şeye göre de değişir. Burası çok önemli. Bunu da söyleyip bitirelim arkadaşlar. Burası çok önemli. Uygulayacağı tarz da önemli. Örnek veriyorum, Grey Wash'sa, daha böyle renkli dövmelerse canınız her türlü acır. Bunu söyleyeyim baştan. Daha böyle line işler yaptırırsanız canınız daha az acır arkadaşlar. Çünkü ince işler olduğu için canınız daha az acıyacaktır. Ama böyle daha doldurmalı, renkli, katman katman, anlatabiliyor muyum? Katman katman yapılan dövmelerde canınız acır. Bunun acıması normal çünkü onu deriye yedirmek, oradaki o renk geçişini sağlamak, bunlar önemli şeyler. Bunları derinize aksettirebilmek için sanatçı bunları yapmak zorunda. Ha yok mu anestezik bir işlem, yok mu uyuşturucu? Biz örnek veriyorum stüdyoda lokal anestezi yapıyoruz. Biraz tehlikeli, yapmasını bilmezsen tehlikeli bu arada. Bilirsen sıkıntı yok. Lokal anestezi herkese yapmıyoruz. Büyük dövmelerde uygulayabiliyoruz. Küçük dövmelerde herhangi bir uyuşturma işlemi yapmıyoruz. Gerek yok gerçekten, gözünüzü korkutmayın. Bu şekilde arkadaşlar. Yine kafanıza takılan, sormak istediğiniz, benim atladığım kısımlar olursa lütfen aşağıda belirtin. Instagram hesabımdan da benimle iletişime geçebilirsiniz. Dinlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Buradan çıkışta stüdyoya geçeceğim arkadaşlar. Biraz erken kalktım. Öyle video çekelim dedim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar. İyi günler.